Merhaba yine arkadaşlar. Bugünkü konumuz YZF R1. Biraz sürdüm motoru da bugün. Rodajdayız diye böyle abudik kudik giyindim. Ee, yapmayacağız diye. Şansıma da Ayancık yolu çok güzel çıktı mıcır dökmemişler eriyen asfalta. Bir aydır mıcır vardı eriyen asfaltta. Biraz böyle rodajda makineyi yatırdım sağa sola. Bayağı etkiliydi. Şansımıza tüküreyim. Üstümüzde full koruma yok. Böyle rodaj yapıyoruz. Diye almadık. Giyinmedik. Hafiften de yağmur geliyor gibi Şimdi devam edeceğiz Edeceğim bir böyle Hafiften atıyor yağmur Bu yağmur yakalamadan dönmem lazım Arkadaşlar Hatta sağlam atmaya başlar gibi oldu Makineyi Bizi şeye kadar atarsa iyi Benzinliğin oraya kadar Bu yağmurdan kaçmam lazım şimdi Evet Motor çalıştıralım Yolda anlatırım artık ana ayarlarına da. Benden video bekliyorsunuz ama işte dışarıdan görüldüğü gibi değil her şey. Zaman benim için çok önemli. Zaman bulamıyorum. Arkadaşlar zaman bulamıyoruz. Eyvah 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 yağmur da geliyor. Sıfır motoru sokacağız yağmura şimdi doğru şu Şuraya atlatırsam sadece şurada vardı ya Buraya atlatırsam sıkıntı ortadan kalkacak Buraya atlatana kadar biraz işte Yapıştıracağız Motorda rodajda Abi ben seni geçmem lazım yoksa sen beni Yağmura sokacaksın Buraya atlatırsak Arkadaşlar Anlatmaya devam edeceğim cihazımızı. Dediğim gibi ne dediysem o. Ne dedim ki? Yağmur yüzüne afalladık. satayım. Motor rodaysa 6000 devri falan geçirtmiyorum motor makinede. Ve son 1-2 seferde motorun oturuşundan dolayı rüzgar sesi çok geliyor arkadaşlar. O kaskın çene altını takacağım herhalde. E, motor motorun oturuşundan dolayı biraz rüzgar direkt maruz kalıyorum. Öncümü kesmiyor rüzgarı. Ya e, yani çenemin altında patlıyor rüzgar. O yüzden biraz sıkıntılı rüzgar sesi var. Şu an kusura bakmayın yani. Rüzgar sesini çözeceğiz ama buraları atlatayım da yağmurdan kurtarayım diye hop burada bir tümsek varmış şöyle makinenin ayarlarını da anlatacaktım yağmura denk geldik bah, bassız bedevi bu şekilde şurayı atlatırsak yağmurdan da kurtuluruz kapanınca böyle gideceğiz Değiştirmem gerekiyor. Beni, bana çok rüzgar veriyor önce. Çok rüzgar alıyoruz öncemden ya. Önce mi değiştirirsek rahat gideriz. Evet. Yağmurdan biraz kurtuldum gibi. biraz Birazdan virajlara yatıracağım makinayı. Makine o kadar rahat giriyor ki virajlara. Cart diye dalıyorsun virajlara. Akıtarak sokacağım. Gaz vermeden. Makine radajda olduğu için. Direkt yerde gidiyorum. Sıfırladım makinayı. Burası bozuk biraz asfalt. Böyle birazcık. Yağmur, yağmurdan kaçıyoruz. Bu o da var. Yağmurdan kaçış da var. Evet yine sıfırladık makinayı. Herhalde yağmurdan kurtulduk ya. Kurtulduk kurtulduk. Gördüğünüz üzere yerde gidiyoruz. Just hop, charts. ediyordum ama ben resmen bunun yanında at at çok kıvrak bunda kontra vermeden vücut ağırlığından yatıyor zaten makine ya Bir yerinde kontra vermek zorunda kalıyordum Git lan. kamyona baksan neler yapıyor Bizi altına alacak Hayatımıza pastı var Orospu çocuğunun Aşkıya Diyeceğim ama aa, aa, Çeviremiyoruz gazı Gazı çeviremeden Bu kadar 100-110 Bu kadar Önde arabalara denk geldik yine ya 何 Evet bu motor Sattığım ile alakası yok İki katı Çok daha iyi bir makine yapmışlar Yani Onun bir tek yol tutuş Stabilite Tıraş performansının iki katını sergiliyor Onun dışında Hiçbir özelliğiyle Aynı değil Çok çok daha ハハハ da e doğru. Ya e biz de başladık yağmurdan. gördüğünüz üzere makina acayip ya hayranlık içerisindeyim ayrı biri çok dehşet yapmışlar oturuş pozisyonuna biraz alışıyorsun alışmanız gerekiyor gördüğünüz üzere gidiyorsun ya duruyor makine ya. Uf, aşık oldum resmen. sonra Greyhurst egzoz aldım Amerikan. Bir ay sonra gelir herhalde. ebay'dan aldık. Ee, radyatör korumu aldım. Onu da takacağım. O da pazartesi bir kolusuluk. Elimde olur. Elimizde olacak o da pazartesi. Onu da onu da video çekerek takmayı düşünüyorum video çekerek takacağız. Sonra Sonra da başka da bir şey almadım. Cam almayı işte de düşünüyorum. Cam alacağım bu cam. Bundan saplanamıyorum. Rüzgar tam boğazımda patlıyor. O yüzden kamera şu an çekimdeyken ses alıyor de değiştireceğiz bakalım. yapacağız bunu. Güzel bir cam, camıyla orijinal cam arasında hala karar veremedim. Orijinal beyaz camını bulabilirsek orijinal beyaz camını takacağım. ama yağmur geliyor tam arkamdan. Çapur çapur geliyor ya yağmur. 8 kilometre oldu ya, orada şey daha çok var. Of, ne yapacağız böyle? Nerede dönelim? Aha burada dönelim. Şöyle duralım bakalım bir. Size motorun çevresini bir dört dönelim. Arkadaşlar, sticker çalışmalarım vardı. Şuraya Dunlop, Yama, Kuyruğa adımızı etiketledik. Tekrar e, depo pedi falan taktım. Şimdilik yani bunları yaptık makineye oradan da yağmur da geliyor görüldüğü üzere. Ee, o eşek arısını canlı okumuşuz. Hem de sağlam okumuşuz eşek arısını. Ah, mahvetmişiz ya. Arkadaşlar ağır birimiz bu. İstop edelim. Evet yatırdık makineyi. Yatırınca tabi buraları gaz açsaydık, frenaj vursaydık eritirdik de erimemiş. Gerçi ama dibine kadar da yatırmışız. Aynı şekilde bu tarafı da aynı. Sehpa kaldırma takozları aldım. Aynısından bir de şurayı almayı düşünüyorum. Şekil durur. Daha bir böyle düzgün şekil olur makine. Onun dışında radyatör koruma yapacağız şuraya orijinal koruması çok araları açık. Onun bir daha küçüğü bir de buraya da aynı şekilde yaprak yapışmış görüldüğü üzere. Radyatör koruma takacağız. Evet. Şöyle görüldüğü üzere Vites çorabını geçirdim. Silipon egzoz aldım bunu arkadaşlar. Full egzoz takmayacağım. Ee, iptal etmek istemiyorum. Aynı şekilde kataliti konvansatörü de iptal etmeyeceğim. Sadece şu tüpü değiştireceğiz. Ee, onun dışında başka da bir şey yapmayacağım. Radyatör e, koruma. Egzoz bir de ön cam değişti makinamız zımba gibi olacak. Şöyle bir de uzaktan doğru göstereyim size. İne Size bir de menüsünü göstereyim. Arkadaşın. Üstüne binelim bir. Üstüne bindik. Kontağı aç. Evet. İlk açılış böyle. Siyah ekran, beyaz ekran, gece siyah ekran oluyor, gündüz beyaz ekran. Ah. Evet, bastık içeriye. Display modu. Street Track demiş. Track pist modu. Pist, e, pist modunu aldık. Şu an. Oldu size. E, 8000 devir üstünü gösteriyor. Bu modu şeyde kullanırız ya. Gerze Alaçam arasındaki o top speed yüksek sürede çıktığımız o yolda kullanırım bu ekranı. Güzel bir ekran. E, bir daha basalım. Düzeltelim ekranı. Display mod, sokak modu. Şimdi böyle yapınca tüm her şey. Evet, çık. Ee, bin devirden itibaren gösteriyor. Rodajda olduğumuz için görmemiz lazım. Bir daha girelim. YRC modu. E, motorsikletimizin A, B, C, D diye e, şurada. YRC mod ayarları var. Mesela bu A'yı, B'yi, C'yi, D'yi kendinize göre traction control'ünü birinde 4 yaparsınız, birinde 3 yaparsınız. Ee, quick shift'leri kapatırsınız. Ee, ne bileyim, launch kontrolü kapatırsınız. Ona göre kendiniz e, 4, 4 tane mod ayarlamayı şey vermiş. E, onu fabrika ayarlarında kendisi böyle gri olarak burada göstermiş zaten. Onları geri ayarlarsanız fabrikanın kendi ayarladı. E, A modda pistte çok sert sürmek için diye geçiyor. B modu biraz daha pistte yumuşak kullanmak için e, o fabrikanın ayarladığı ayarlar. E, i̇şte onları değiştirebiliyorsunuz. Ben kişisel mesela A modu ne yapmışım? A mod power, power dediği mesela bundaki güç modu PVR modda bizim eskiden ABC modları vardı. Ondaki e, modları değil de power moda koymuş 1 2 3 4 tane güç ayarlama modu var işte bir de en kuvvetli şekilde tam gücü veriyor iki de biraz daha kısık üçte daha kısık dörtte en kısık şekilde beygiri düşürüyor motorun traction kontrol tcs traction kontrol e, 9 9 tane ayar vermiş traction kontrol ayarı isterseniz kapatabiliyorsunuz isterseniz ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ben bunu 1'e aldım mesela. sonracımı SCS dedi. SCS bu mod e, height side makinenin arka lastiğinin kenara kaymasıyla high side'da düşmemizi engelleyen e, motorun arka lastiğinin kenara viraj derken gaz verip kenara kayıp high side olmamızını engelleyen bir mod. Traction control ile beraber çalışıyor zaten. LCS dediği launch kontrol iki tane modu var. Launch kontrol biliyorsunuz kalkış kontrol sistemi diye geçer. Birinci viteste devreye basıp gaz gazı sonuna kadar çevirseniz dahi motor 10 10.000 devirde kesiciye girer. O bir, 1 ve iki modları var. Onlardan bir tanesi 10.000 devirde giriyor da ikincisi kaç bin devirde girdiğini artık rodaj bittikten sonra deneyerek göreceğiz. Sonra kalkış yapıyorsunuz. Durak kalkışı gibi maksimum hızla sizi e, en iyi şekilde kaldırıyor. Başka LCS'yi anlattık. QSS, e, QSS e, Quick Shifter 1 ve 2 ve kapatma modları var. 1'de en hızlı şekilde vites attırmanızı Debreje basmadan vites attırmayı sağlıyor Kemikli bir şekilde vites değiştiriyor İkinci ikiye alırsanız daha yumuşak bir şekilde Daha yavaş vites geçişi sağlıyor Ama makine kemikli vites geçişi Gerçekleştirmiyor Debreje basmadan Lift kontrolde Tek teker önleyici arkadaşlar 1-2-3 modu var bir de herhalde 75 derece tam te tem teker yaptığınızda geriye düşmemenizi engelliyor. İki de yerden bir karış kesiyor. Üçte ise hiçbir şekilde yerden ön tekeri kesmeden kesmemesini engelleyen bir mod. Bu kadar. Hmm, liftin, e, lift kontrolün devamında olsaydı Arbirem'in amortisör ayarlarına geçiyor. O yüzden koymamışlar. Ayarlar böyle lap time var. Loading'e girilmiyor zaten. O pist modunda unit ve burda quick ıı, vites renk ayarları falan var burada. Ondan sonra camıza